Sen de mi istiyorsun? Gel hadi hadi. Bakın tanıdın mı beni? Gel gel. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Sen ne yaramaz adamsın lan. Sen bak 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 şerefsize bak. Bak bak. <laughs> Yiyeyim. Ölümü mü emeceksin lan? Bak kanki buna baksana Allah'ını seversen.
Emi.
<laughs> Lan elimi koparacak şerefsiz. <laughs> Şerefsiz he? He? Oy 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 oy. Oy oy oy. Eşek oğlu eşek seni. Eşek oğlu eşek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Çakır.
Ne yapacaksın bize bugün?
Mangi.
Mangal mı?
Bununla.
Dedemin köyündeyim.
Ne? Geçen yoktum.
Mangal mı yapıyorsun?
Geçen yoktum. Geçen neden yoktum?
Evet, neden yoktun?
Dedemin babalar günü kutlamaya geldim.
Evet.
Geçen gün niye yoktun? Misafir oyuncumuz vardı değil mi?
Evet.
Bu çocuğu ben çok sevdim ya. Bir tane onu getireceğim abi. Sen niye gelmedin o zaman lan? Ha? Sen beni sattın. Ben demişim dedeme gitmek istemiyorum demiş bana. Öyle mi dedim?
Hayır.
Öyle demişsin. Öyle demişsin.
Hayır.
Bu çocuk bana öyle dedi.
Hayır.
Ne dedin?
Dede dedi. Bu çocuk dedi ben Kerem dedi gelmek istemiyor dedi bana.
Öyle mi dedin Kerem?
Hayır.
Öyle söyledim.
Dede sen o kömürleri yakarken ben yerleme nerede?
Niye sen yerlemeyi bırak sen şimdi.
Hı.
Değişik bir stil yapıyorsun Kerem.
Ne?
Kağıt. Başladı mı yanmaya?
Ne? Yanıyor.
İyi hadi bakalım.
Bu yana gelsen koku geliyor. Bu yana.
Şimdi doğal doğada nasıl ateş yakılır öğretiyoruz. Neden yanıyor? Ya. Ben de yakıyor sandım. Hava veriyormuş. Huy.
Ne yapıyoruz Kerem şu anda?
Ne yapıyorsak onu yapıyoruz baba.
Ne yapıyorsun?
Yanar at işini yanar orada.
Ya yandan sokmak Attım nasıl yanacak?
Ya yanar burada, sen at oraya. At yanacak işte orada.
Bunu koyarsan tabii ki yanar.
Yanacak o.
Bunu koy tabii ki yanar.
2 dakika susmuyor. 2 dakika sussa
Yandı.
Bak gördün mü?
Yandı. Söndü.
mangal başı Kerem Bey.
Uy, bu. Bak kendi kendine mantı oldu.
Ne oldu?
Mantı.
Mandı.
Ya yapma işte. İşte. Yapma yapma diyordun. Yapıyorsun. Tamam tamam yaptık. Tamam. Lay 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 lay. Benim attığım şeyden ateş çıktı.
Ne zaman pişireceksin tavukları Kerem?
2 saat sonra.
2 saat mı?
Evet.
Ateş sönerse?
Yakarız.
Nasıl yakarız? Bir daha mı uğraşacağız?
Yakarız. Evet.
O kadar uğraştın ama ateş bak, ateş artık köz olmuş bak.
Demirler yandı.
Artık köz olmuş.
Demir yandı. Demir yandı ya.
Kerem.
Ne?
O şeyleri atıyorsun ama bak kül yapacaksın.
Ama ateş yanmıyor. Bak artık da
Yapacağım bunları yapma. Beni ihtiyarladığım zaman, ben hasta olduğum zaman kim yapacak bunları?
Evet. Etleri koydun mu Kerem?
Ben.
Etleri koydunuz mu?
Koyduk etler değil mi Kerem?
Aha.
Bunlar ne olan? Şey mi bunlar? Soğan mı?
<laughs>
Ha? Dana.
çıkıyorum ben dışarı.
Bak etler burada hazır.
Sen bilirsin.
Pişiyor şu anda.
Biliyor musun?
Ama sen üzerine bir tane tişört giy.
Nereye gidiyorsunuz Kerem Bey?
Tamam mı Kerem abi?
Dışarısı yanıyor burası. Sokak o taraf yanıyor. Buraya gölge vuruyor. Orası yanıyor.
Aa,
Neresi yanıyor?
Dışarısı. Çıkıyorum ben dışarı.
Burası yanmıyor mu?
Hayır.
Nasıl hayır? Kerem dedesiyle tavuk pişiriyor. Kaç tane yiyeceksin Kerem?
Neden?
Bak ateşin yandı Kerem. Gördün mü?
Duman nasıl ki?
He?
Yanar dumandan.
Yanar mı?
Evet.
Kaç tane yiyeceksin sen Kerem? Hı?
Yemeyeceğim ben.
Yemeyeceğim mi? Neden pişiriyorsun o zaman? Yememek için mi?
ben Kerem'in yerine yerim.
Kerem Bey sizi dinliyoruz.
Salatalıklarımız da olsun. Salatalık koparsak o zaman
Kerem'e salatalık vermeyeceğim ki artık.
Oğluma ektim onları.
Dumanlar Kerem'in üstüne geliyor. Salata yiyecek misin Kerem salatalık?
Hı?
Ben Kerem'in üzerine Kerem'e ekti o salatalık oraya. Kimse yiyemez.
Kerem salatalık sevmiyorum diyor.
Benim bir tane oğlum var.
Salatalık sevmiyorum diyor. Öyle mi Kerem?
Ay.
Seviyor musun?
Evet.
Allah Allah.
Benim dedemin dedesi oğluma ekti oraya. 100 kök salata ekti dedesi oraya. 100 kök.
Ha, hepsini Kerem mi yiyecek?
Bu mahallede benim kadar salatası olan yok. Benim kadar biber domates olan yok. Hiç kimsenin yok.
Hepsi Kerem'in mi?
Tabii ya Kerem'e ekti onları.
Dede.
Ne?
Neden burada kömür var?
Kömür mü var?
Ha bu ne?
Taş. Taş oğlum taş o. Taş oğlum.
Hayır, neden üstünde kömür var?
Kömür değil siyah toprak var oğlum.
Arkeolojik çalışma mı yapıyorsun Kerem?
Toz yapma oğlum toz.
Kerem Bey, yakın çekimi aldım seni.
Ben dedeme geldim de.
Neredeyiz şu anda, bir tanıtır mısın? Nereye geldin bize?
Çakıl.
Görüldü.
Kırklareli'nin neresindeyiz?
Çakıl.
Çakıllı beldesi.
Çakılı'da.
Çakıllı beldesi.
Ne yapıyorsun şu anda bize?
Dedemle ızgara yapıyoruz. Değil mi?
Ne yapıyorsun şu anda Kerem?
Tuz attın mı ona? He?
Bilmiyorum ki. Tavuk. Kerem mangal başında bugün.
Sor bakayım tuz atmışlar mı?
Kerem, tuz attınız mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Tavuklar pişti.
Sen git testini yap. Yapmıyoruz biz. Biz her şeyi devlete bekliyoruz.
O da var tabii.
Ya. Bu ızgara. O kırık metremiz var ya.
Ben hatıra mı?
Kapat şunu. O bunu atıyordu. Kara yapmış zenginler ya. <coughs> Ben de aldım. Koydum. Şimdi işte işimize yarıyor.
Allah Allah. Çevirince pişiyor demek.
Kerem kaçtı. Kerem işi sana bıraktı.
Sen Kerem'e bakarsın oğlum Kerem'e.
Kerem işi bıraktı. <coughs> Dedesi yapıyor artık.
Kerem. Sen Kerem'e kaldı mı işin Allah'a kaldı.
<laughs> Kerem. Vay, bahçemizde masamız da hazır. Kanki hoş geldin kanki.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kankimi misafir ediyorum bugün. Kerem de mangal yaptı. Masamız da hazır.
Kerem yalnız mangaldan kaçtı. Bak şimdi babama kaldı işler. Babam yapıyor dedesiyle. Dedesi yapıyor. Kerem!
Evet.
Neredesin sen?
İyiyim.
Mangaldan kaçtın, dedene bıraktın. He?
Bir işe yaramıyorum zaten, oturun.
Bir işe yaramıyor mu? Ama güzel pişiriyordun sen.
Sen benim işime yarıyorsun yani. Olamaz oğlum ya.
Çok güzel yapıyordun ama. Hı? İyi o zaman hadi artık videoyu kapatalım mı? Hı?
Tamam.
Evet. Kerem Bey, nereden geldiniz siz?
Hoş geldin oğlum. Aslan oğlum benim. Erkek oğlum benim.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Uykun mu geldi? <laughs> Video izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Mangalımız devam ediyor. Babam da yapıyor, ellerine sağlık. Herkese iyi günler, iyi seyirler diliyoruz.
Baba, esprim.